Nasıl böyle davranabilir? Canı ne isterse başkalarını hiç düşünmeden yapıyor.
Dur. Kendine gel Purvi. Bu kadar öfke sana zarar verir. Bu yaptığın yanlış. Bunu bu kadar önemsemen anlamsız. Hem Bay Arjun ne dedi ki? Sadece yeni bir yazılım öğrenmemiz gerek. Nesi bu kadar zor olabilir? Lütfen herkes işinin başına dönsün şimdi. Hadi. Purvi, beni dinle. Bak, patronuna işçilerle ve işle ilgili ne yapacağını söyleyemezsin. Hele de burada kendi ofisinde.
Anne sen de gayet iyi biliyorsun. Bu yaptığı bir aldatmaca.
Purvi, o her ne yapıyorsa hepimizin iyiliği içindir. Bir patron hep ofisinin iyiliğini düşünür.
Anne, işçilerden ne istediğini sen de gördün. Bu süre içinde yazılımda ustalaşamayacağımızın farkında. Ve sonra da işçileri bunu bahane edip çıkaracak. Ben böyle insanları gayet iyi tanırım anne.
Purvi, bunun işçiler için zor olduğunu denemeden nasıl bilebilirsin? İşçiler böyle konuştuğunu duyunca nasıl hissederler? Bu onların moralini bozar. Lütfen Purvi, böyle yapma. Hiçbir şey imkansız değildir Purvi. Biz kararlı bir şekilde sıkı çalışırsak hiçbir şey imkansız değil. Ve Purvi, Bay Arjun aslında kötü biri değil. Ailesinden de iyi bir eğitim almış. Çok iyi yetiştirilmiş. Onu iyi bir insan olarak demek istediğim şu ki benim seni eğittiğim gibi annesi de onu eğitmiştir, değil mi? Eminim iyi değerler öğretilmiştir ona da. Neyse şimdi bunu boş ver. Bak Purvi, o patronumuzun ortağı. Ve ona saygılı davranmalıyız canım. Lütfen Purvi, ona saygı duy. Lütfen. Benim için.
Saygıymış. Bunu hak etmiyor ki.
Ovi, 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 Ovi. Bak bende ne var?
Ne? Yeni bir konsol oyunu mu yoksa yeni bir boks eldivenleri mi? Teco kış kreasyonunu merak ediyordum.
Bırak kış kreasyonunu. Bak bende ne var Ovi.
Bir tenis raketi daha.
Sadece tenis raketi değil güzellik. İşte bu benim biletim.
Bilet mi?
Ne bileti? Söylesene, ne bileti?
Ne bileti babaanne?
Ne?
Raket, raket. Şu bahsettiğim turnuva vardı ya hani, ona gideceğim. Ben de yeni bir raket aldım işte. O bir onu gösteriyordum.
Evet öyle.
Evet.
Tecu, sana kaç kez o turnuvaya katılmayacağını söyledim. Peki neden raket aldın? Bana bak. Turnuva için de olsa Hindistan'a gidemezsin, sakın unutma.
Babaanne, beni dinler misin? Sen bana gidemezsin dediğinde ben de okul yetkililerini bilgilendirdim. Turnuva için Hindistan'a gitmeyeceğim. Londra'ya gideceğim.
Londra mı? Neden?
Tenis turnuvası için.
Biletini ver. Londra'ya bilet almadın mı? Görmek istiyorum.
Evet aldım.
Göstersene.
Göstereyim bileti. Tutsana şunu.
Londra.
Ovi gel, ver şunu bana. Ne sandın? Yakalanır mıyım ben hiç?
Tecu, nasıl yani? Londra'ya mı bilet aldın sen?
Bak, onlar Londra için. Hindistan bileti burada.
Ama nasıl?
Babaannemin bana izin vermeyeceğini biliyordum. Babaannemden de çok babamı düşünüyorum. Babam öğrenince bilete bakacaktı. Ben de bu yüzden Londra'ya da bilet aldım. Yakalanmamak için.
Manav! Manav oğlum.
Neden babamı çağırıyor ki?
Bilmem. Belki beni şikayet etmek içindir.
Anne, beni mi çağırdın?
Evet. Oğlum, senin Malezya'ya uçağın kaçtaydı?
3'te.
Tamam. Bu da 11'de.
Bu kimin?
Tecu'nun.
Tecu mu?
Hı hı.
Nereye gidiyor?
Baba, Londra'ya turnuvaya gidiyorum.
Oğlum, havaalanına birlikte gitseniz güzel olur. Onu saat 11'deki uçağa bindirir, sen de 3'teki uçağa binersin.
Hayır, olmaz anne. Benim önemli bir toplantım var. Ona girip havaalanına öyle gideceğim. Tecu'yu uçağına bırakabileceğimi sanmıyorum.
Tamam baba. Lütfen aklın bende kalmasın. Ben hallederim. Babaanne, ilk kez turnuvaya gitmiyorum. Daha önce defalarca kez yaptığım şey. Beni merak etmeyin.
Tamam kızım ama sakın uçağı kaçırma.
Dikkatli ol. Bu proje şirket için çok önemli. Önce saha araştırmanı iyi yapmalısın ki sunumu yaparken hiçbir ayrıntıyı atlamayalım, tamam mı? Ve neye ihtiyacın olursa materyal olarak benimle görüş.
Bayan Purvi, affedersiniz. Akşama kadar proje dosyasını bitirmeni istemiştim. Hazır mı değil mi? Bir saat içinde dosyayı bana getir. Odamda olacağım.
Bakın Bay Arjun.
Yeter. Bugünkü konuşma hakkını doldurdun. Yani daha fazla seni dinlemeyeceğim. Bak, koyduğun bütün şartları kabul ettim, öyle değil mi? Şimdi tüm dikkatini işe vermeni istiyorum ve umarım dosya zamanında hazır olur.
Tamam Bay Arjun.
Evet, sonunda biraz saygı. Sakın beni müşterimin önünde utandırayım falan deme.
Merak etme. Ben işimi son derece profesyonel yaparım Bay Arjun. Yani
Tamam, göreceğiz.
Ovi, neler oldu neler biliyor musun? Şimdi havaalanındayım ve biletimi iptal ettiler. Ama para iadesi yapmayı reddediyorlar. Neden bilmiyorum. Daha önce böyle bir sorun yaşamamıştım. Müdürü bile çağırdım. Ama hala ne biletimi ne de paramı alabiliyorum.
Tecu garipsin. Orada da mı kavga ediyorsun?
Ovi, biliyorsun ben asla kavga başlatmam. Ama bugün beni buna mecbur bıraktılar. Neyse, şimdi burada biraz bekleyeceğim.
Tecu, kendini garip hissediyor olmalısın. Sonuçta hayatında ilk kez havaalanına tam zamanında gittin.
Çünkü bu kez hayallerimi gerçekleştirecek uçağa bineceğim.
Tecu, ben çok gerginim. Ya uçağa binmeden babamla karşılaşırsan?
Merak etme, biliyorsun. Babamın uçağı öğleden sonra 3'te. O buraya yetişmeden benim Hindistan'a giden uçağım kalkar. Çok mutluyum Ovi, uçuyorum. Hindistan.
Ben çok korkuyorum Tecu. Oraya gittiğinde iyi olacak mısın?
Sen beni hiç merak etme Ovi. Bilirsin, ben her yere uyum sağlayabilirim. Sen kendini düşün. Fazla stres yaparsan onca makyajın bozulur. Sonra cildin, sonra da saçın. Sonra bir bakmışsın Arjun seninle evlenmekten vazgeçmiş.
Onu öldürürüm.
Merak etme, şaka şaka. <laughs> Şimdi kapatıyorum.
Tamam. Hoşça kal.
Yaşasın! Sonunda Hindistan'a gidiyorum. Woo! Yuhu! Hindistan geliyorum.
Arjun, tanıştığıma memnun oldum.
Aa, merhaba. Ben de. Buyurun, oturun lütfen. Nasıl buldunuz? Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Evet Bay Arjun, benim bir sorum olacak.
Buyurun sorun.
Hedef kitleniz neden 30-35 yaş arası kadınlar? Yani aslında kadınlar genelde Hindistan'da ev almazlar.
Bakın bu doğru. Sebebi
Bayım, izin verirseniz ben cevaplayayım.
Tabii, buyurun.
Kabul ediyorum, Hindistan'da kadınların %60'ı maddi konularda eve pek bir katkı sağlayamıyor. Ama evle ilgili kararlar genelde kadınlar tarafından alınıyor. Bir erkek projeyi ne kadar beğenirse beğensin, karısının onayını almadan taşınmaya sıcak bakmaz. Çünkü ev işleriyle kadınlar ilgilendiği için evin anahtarı genelde kadındadır. Yani aslında evin reisi kadındır. Bu yüzden bu projede hedef kitlemiz kadınlar.
çok doğru. Başka sorunuz varsa onu da cevaplayabiliriz. Yok mu? Peki bakın bu projenin farklı yönü eşsiz olması.
Bırak beni övmeyi, adımı bile söylemedi. Belli ki Kanadalılar Hindistan geleneklerini hiç anlamıyor.
Ne diyorsun? Eniştem buraya geldi ve onunla görüştünüz mü?
Şşt! Sessiz ol. Annemin duymasını istemiyorum.
Böyle önemli bir şeyi herkesten neden saklıyorsun?
Çünkü anlatacak bir şey yok. Annemin manavdan ne kadar çok nefret ettiğini biliyorsun. Başka kime anlatacağım? Purvi'ye mi? Son zamanlarda çok meşgul ve böyle şeylerle onun dikkatini dağıtamam.
Annem haklı. Manav enişteye ben bile hala çok kızgınım. 18 yıldır nasıl olur da bir kez bile aramadı? Nasıl yaşadığını bilmiyor. Hayatta mısın bilmiyor.
Hayır, ben...
Söylesene abla. Senin hatan neydi de bunca yıldır seni kızlarından ayrı kalmakla cezalandırıyor? Karşılaşınca bile tek kelime etmeye tenezzül etmiyor.
Hayır, sandığın gibi değil. Sadece ben ona soramadım. Çok gerildim çünkü.
Sen sormamış olabilirsin. O yine de söyleyebilirdi. Sen o kızların annesisin. Ne olursa olsun onları sana göstermek zorunda. Sana cevap vermeli.
Verecek. Manav bana her şeyi anlatacak. Mumbai'ye geliyor. Geçen gün bana telefon etti. Buluşacağız ve Bana her şeyi anlatacak. Ona yıllardır aldığım her nefeste onu hep özlediğimi söyleyeceğim. Ve geceleri uyuyamadığımı da bir kez daha anladım. Onsuz yaşayamıyorum. Manav'ı bekliyorum ben. Gelince çok mutlu olacağım biliyorum. Sonunda beni görecek ve ben de onu göreceğim. Bir daha da ayrılmayacağız. Ben Manav'ı bu kadar özlediğimi şimdiye kadar nasıl saklamışım?
Abla, kendini kandırıyorsun. Ne sanıyorsun? Seni 18 yıl önce sevdiği gibi seviyor olacağını mı? Hayır abla, öyle bir şey olmayacak. Sadece işi için geliyor.
Hayır Vaşali. Öyle bir şey değil bu. Manav sadece iş için geliyor olsaydı bana asla telefon etmezdi. Benimle buluşmak istemezdi. Görürsün. Her şey yoluna girecek. Manavım Hindistan'a geliyor. Ve hayatıma tekrar geri dönüyor.
Abla, öyle bir şeye niyeti olsa uzun zaman önce yapardı. Ama senden çok uzaklara gitti. Senin aşkının onu geri getirmeye gücü yetmez abla. Kalbinin kırılmasını istemiyorum.
Ben de istemiyorum Vaşali. Ne olacağı önemli değil. Tek bildiğim Manav'a asla hayır diyemem. Ben bu anı tam 18 yıldır özlemle bekliyorum Vaşali. Bu fırsatı kaçıramam. Manav'ı bir kez daha kaybedemem.
Tamam, git. Buluşun. Ama içinde bunca zamandır tuttuğun soruların hepsini mutlaka sor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.